Merhaba. Şimdi GoPro ile ilk videomu çekeceğim. Neyi çekeceğim? BlaBla ile yolculuk yapıyorum. Tatlım. Merhaba bebeğim. Görüşürüz, tamam mı? Anneciğim. Merhaba. <laughs> Ben kamerayı hazırda çekerek getirdim.
Benim de var.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Gökçe ben.
Ben Deniz, memnun oldum.
Yani olacak iş değil ya.
Yok.
<laughs> Bu bir bla bla rezaletidir.
Kesinlikle.
İnsanları mı kandıralım?
Evet.
Evet, çok güzel yolculuktu.
Çok keyifli.
Keyifliydi, güzeldi, çok rahat gittik. Şimdi bunları mı yazalım? Bunlar yalan söylüyor.
Evet.
Ben yalan.
Ben asla yalan konuşamam.
Aynen.
Sanıyorum seni 40 falan bırakacağız. Hadi 50 geçelim.
BlaBla'yı duydunuz mu daha önce bilmiyorum. Birazdan BlaBla'nın sitesini ve şeyini göstereceğim size aynı zamanda. Nereden nasıl yapılıyor diye. BlaBla şehirler arası yolculuk yapan, kendi özel aracıyla yolculuk yapan insanların diğer yolcuları belli bir ücret karşılığında gittiği yere götürdüğü bir uygulama. Dolmuş gibi diyebiliriz ama özel tamamen. Ve bunun bir sitesi var. Oradan giriyorsunuz. İsterseniz sizin arabanız varsa kendi arabanıza yolcu alabilirsiniz ya da halihazırda giden biri varsa ona yolcu olarak katılabilirsiniz. Şimdi ben de ona gideceğim. Hiç tanımıyorum, bilmiyorum. Sadece şey onaylandıktan sonra, rezervasyonum onaylandıktan sonra telefon numaralarımız görünmeye başlıyor ve birbirimizle irtibat haline geçebiliyoruz. Valizimi ve ayarladım. Şurada da valizim ve ben yola çıkıyoruz. Şimdi oğluma veda ediyorum. Oğlum, tatlım, merhaba bebeğim. Görüşürüz, tamam mı? Anneciğim. Görüşürüz bebeğim. Ben geleceğim, sen beni bekle, tamam mı annem? Tamam mı bebeğim benim?
Hastaydı, bir köpek ısırdı. O yüzden böyle biraz şişkinliği var. Şu anda bana küs. Çünkü küsüyor ve anlıyor. O valizimi ne zaman çıkarsam gideceğimi anlıyor ve bir süre gelmeyeceğimi <laughs> anlıyor. O yüzden bana şu anda trip atıyor birazcık. Ay yerim senin. Hadi bay bay. Yola çıktım. Annem de benimle. Anne. Merhaba. Merhaba. <laughs> Bu arada ben şu anda İzmir'deyim. İzmir'den İstanbul'a yolculuk yapacağız Bla Bla'yla. Şu anda buluşacağımız yere geldim. Normalde belli bir ortak nokta olur. İşte Bornova gibi. İzmir'in çıkışı oluyor Bornova. Bornova'da buluşacaktık ama Doğuhan benim olduğum yere yakın bir yerdeymiş. O yüzden yürüyerek bir mesafede şimdi buluşacağız. Tabii böyle bir garip oluyor. Şu anda nerede, ne o, nerede, bilmediğim için kim olduğunu sadece arabayı biliyorum. Bir Mercedes olması lazım ve sanıyorum gördüm galiba şuradaki. <laughs> Anne gel. Evet, sanırım bu. Merhaba. <laughs> Böyle işte böyle tanışıyorsunuz. Hiç birbirimizi tanımıyoruz. Doğan'la böyle Bla Bla'yla buluşuyoruz. Arabayı tanıdığım için bu olduğunu tahmin ettim. O da zaten fotoğraflardan beni bulmuş oldu. Şimdi yolculuk yapıyoruz. Bay bay.
İyi bak. Hayırlı yolculuklar, iyi bak.
Hadi bay bay de.
Bye bye.
Şimdi arabamız bu. Plakasını çekmeyeyim mi, ne yapayım? Şöyle bir araba. Bla Bla'da aynı zamanda arabanın şeyi de yazıyor, markası falan seçebiliyorsunuz. Yani şöyle, ben çalışmıyorum.
Sen hazır yiyicisin.
İşsizim. <laughs>
Bu ara herkes işsiz yani, niye öyle?
Yani şöyle, 3 yıl önce işi bıraktım. 3 yıl oldu mu ya? 2 yıl, 2,5 yıl oldu herhalde.
Hı.
İşi bıraktım. Sonra bir yoga evinde yaşadım. Yoga evi ne diyeceksin?
Ah, klasik. Klasik yogaya sardın, eğitmen oldun değil mi? Zaten 3 hafta gitsen eğitmen yapıyorlar yani. Bütün arkadaşlarım eğitmen şu anda.
Ama böyle direkt ön yargıyla benim cevaplamamı beklemeden hikayeyi yazacaksan ben konuşmayayım.
Yoga, pilates. Hayır ya.
<laughs>
Şey, çağrışım yapıyor sadece.
Sonra da bırakıp her şeyi şeye gittim, Asya'ya. Yoga öğretmenliği de yapıyordum.
Çok güzel ya.
Sonra onu bıraktım. Bu neden böyle kapanıyor olabilir ya? Mesela şu anda sen çekmeye devam ediyor musun?
Seninki GoPro mu?
Ben bilmiyorum.
Benim GoPro Ayvalık'ta 55 metreye dalınca su geç.
Evet, go.
Bak selektör çekiyor.
Şimdi diğer arkadaşı alacağız ama önce bir sormam lazım kendisine. Merhaba.
Merhaba.
Kameraya çekiyorum. Sakıncası var mı senin için?
Sorun yok.
Ah yok, süper. Hoş geldin o zaman.
Kapalı markası.
Evet, üçüncü arkadaşı da yanımıza aldık ve artık gidiyoruz, Bornova'dayız. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Gökçe ben.
Ben Deniz, memnun oldum.
Memnun oldum. Korona riskin var mı hiç?
Yok.
Yok. Tamam.
Yani daha 2-3 gün önce test yaptırdım.
Aa, süper.
Negatifim.
Okey. Tamam.
Evet, hiç de geçirmedim.
Ben de iki kere yaptırdım, hep negatif çıkıyor.
O zaman güzeliz. <laughs> Böyle rahat gidebiliriz.
Boşu boşuna. Sen İstanbul'da.
Evet, şimdi genellikle böyle bir tanışma faslı oluyor.
Benim ailem orada.
İşte sen nasılsın falan diye böyle. Bula bula böyle bir şey.
Sayın seyirciler,
Sonra <laughs> Bula Bula'yı anlatıyorum da ben bu arada. Enis'ti değil mi adın?
Evet, evet.
Ha. Yani Bula Bula ile ilgili bir şey çekiyorum da.
Aa,
Öyle. Merhaba, itfaiyecisin galiba değil mi? Ben okudum hemen.
evet, evet.
Bir de diğer yolcuları görebiliyorsunuz.
<laughs>
Rezervasyonu onaylamadan da görebiliyorsunuz diğer yolcuları falan. Kontrol edebiliyorsunuz. Referanslarını kontrol edebiliyorsunuz. Genellikle ben referansı olmayanla yolculuk yapmıyorum zaten. Neden bilmiyorum ama yapmıyorum.
senin kaçıncı yolculuğun?
Benim bayağı oldu şeyleri arasında ya.
Senin kaçıncı yolculuğun Gökçe?
Benim galiba, bilmiyorum, benim de o kadar oldu ya.
7-8.
7-8'den fazla da olmuş olabilir.
7-8 mi?
Evet, senin?
Benim 36 mı 37 mi?
36 mı?
20'den sonrasını sayamadım. Ben böyle yüzler falan görenleri gördüm yani. Yüzlü sayılar gördüm.
Evet var. Ben kendi arabamla da yolculuk yaptım. Birilerini aldım. Yolcu da oldum, şoför de oldum, ikisi de.
Ben de bir şey götürmüyorsam kendi arabamla gitmiyorum çünkü bu yol çekilmiyor artık.
Ha.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben öncelikle hanım yok.
Tamam.
<laughs> Gökçe ben.
Gökçeciğim. <laughs>
Cim'e sonra geliriz. Ben yoga öğretmeniyim.
Aa, çok güzel.
Evet.
Bu arkadaşlar.
Nasıl bir şey itfaiyeci olmak ya?
Heyecanlı ve birazcık stresli.
Hangi itfaiyedesin bu arada?
Nasıl?
Biz özel anlaşmalı.
Hilal neydi ya?
Şu an hastane yapılıyor, şehir hastanesi.
Şey normal
Bir dakika anlatıyor, bir dakika.
<laughs> Şehir hastanesi yapılıyor şu an Bayraklı'da.
dinliyorum.
Oradan sorumluyuz. Yani sadece herhangi bir müdahale olduğunda ilk müdahale ekibi olarak geçiyoruz. 5 kişilik bir ekip var. İşte öyle.
Ha sen öyle genel şehrin itfaiyecisi değilsin.
Siz değiliz. Yok, hayır.
Böyle bir şey oluyor mu? Özel itfaiye.
Aa ben özel itfaiyeci olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Allah Allah.
Evet, özel itfaiye var.
Bunları böyle söylemende sakınca var mı? Yok değil mi?
Yo yo.
Tamam. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok yani. Özel itfaiye diye zaten şey yani özel ambulans gibi artık.
Aa vay çok enteresan.
Özelleştirildi. Evet.
Vay canına. Valla iyiymiş.
Neresi için çalışıyor? Yani neresi için özel itfaiyecisi?
Şu an şehir hastanesi yapılıyor işte Bayraklı.
Da.
Bayraklı'daki şehir hastanesinin.
Nasıl yani? Yangın çıkarsa 110 aramıyor muyuz?
Ha.
Bizim kendi itfaiyemiz var, onu çağıralım falan.
Wow, çok havalı değil.
Öyle mi oluyor? Bilemedim şimdi.
<laughs> Nasıl bir şey bu ya?
Yani bizim amacımız yangının büyümesini önlemek. Diğer yerlere sıçramasını engellemek.
Aa, okey. Akhisar'dayız. Benzinlikteyiz. Benzin alıyoruz. Evet, molamızı verdik. Molamızı verdik. Şu anda uçuyoruz resmen. Şeydeyiz, Tellioğlu'ndayız. Ben burayı çok severim. İzmir-İstanbul yolu üzerinde. <laughs> Arabamız da bu. Evet, bir şeyler yiyip bir şeyler içeceğiz.
Aşağıya lavabolara iniyoruz. Burası çok önemli. Bakın burası çok önemli. Çünkü
Yani böyle bazen bula bula yolculuğunda gerçekten böyle kafa dengi biriyle karşılaşabiliyorsunuz. Ya da hiç konuşmayan, ben çok yolculuk yaptım Bula Bula'yla. Hem kendi arabamla yolcu götürdüm hem de ben yolcu oldum. Gerçekten çok değişik insanlarla tanışıyorsunuz. Ama benim hemen hemen hepsi çok keyifliydi. Çok keyifli insanlarla tanıştım ve yolculuk yaptım.
Bana da yani yiyebiliriz. Çok aç olan sensin.
Evet, çok aç olan sensin. Bence de sen karar ver.
Aynen öyle.
Evet, son kararın.
Seni dinliyoruz.
Doğuhan.
Son kararın.
siz ne diyorsunuz?
Burada mı sonra mı? Senin karar vermene karar verdim.
Biz çok aç değiliz senin kadar. Yani izin versen yerim ben.
Aynen, ben daha beklerim yani.
Ya gidelim tost yiyelim ya.
İyi hadi. O zaman Susurluk tostu.
Tamam.
Hadi.
Biz de zaten normal ev yemeği sürekli yiyebiliyorum zaten.
Gidiyoruz.
Bana susurluk tostu her zaman gidiyor.
Susurluk tostu yemeye karar verdik. <laughs> Başka bir yere geldik şimdi, Yasa'ya. Susurluk'tayız. Maskelerimizi takalım. Şu camları kapatır mısın Doğan? Neden kapatamıyoruz? Çünkü
Aa, kapanmıyor.
kapanmıyor çünkü neden? Klimamız yok. Konuş Enis.
Klimamız yok.
<laughs> Klimamız çok zor şartlar altında yolculuk yapıyoruz.
Çok zor şartlar <laughs> altındayım.
Gelmişler, maskeleri yok, kafalarında bone yok, ayaklarında galoş yok.
Bir de Bula Bula'ya yazmış Mercedes lüks araba. Lüks yazmış bunu yani. Klima çalışmıyor. Pencereler açık. Gürültüden birbirimizi duymuyoruz.
Kapıyı kapatayım.
Artık rüzgar gürültüsü zar olduk yani.
Zar oldu.
Ve sıcak.
Ne güzel havadar havadar gidiyorlar.
Bir de diyor ki bak, hani lüks araba Doğan Bey?
Ya
Ne dersiniz Bula Bula elçisi?
bu yolcu milleti çok nankör ya valla.
Aa! Bunu yayınlarsak Doğan, bir daha arabana kimse binmez.
Lütfen yayınlamayın ne olursunuz.
Eğer yayınlamamamızı istiyorsan,
Güzel bir teklif.
evet güzel bir teklif, şu ücreti konuşalım. <laughs> Şu ne bileyim lüks araç ücretini bir konuşalım. Biz şey mi yazalım yani, insanları mı kandıralım?
Evet.
Evet, çok güzel yolculuktu.
Çok keyifli.
Keyifliydi, güzeldi, çok rahat gittik. Şimdi bunları mı yazalım? Bunlar yalan söylüyor.
Evet. Ben asla yalan konuşamam.
Biz yalan. Aynen, aynen.
Asla yalan konuşamam.
Asla, asla. Ben de yalan söyleyemem yani. Doğan Bey, yani şimdi bunu isteyemezsin çünkü yalan.
Bu 50 dakika bir video yükleyeceksin galiba bu işte.
Aa. Ben keserim, biçerim bu videoyu, sen hiç üzülme.
Evet. Bu video tıklanma rekorları kıracak.
Evet, çok
<laughs> Bence de.
Ya
Neyse artık yol bitene kadar bunu telafi ederse artık.
valla siz bilirsiniz yani. Benle yolculuk yapmazsanız sonra çok yanarsınız.
Öyle mi? Evet, yandık.
Yandık. Evet, bu konuda çok doğru
Piştik.
Sen yanmazsan, ben yanmazsam
pişiyoruz şu an.
Yandık, yandık, piştik.
nasıl çıkar bu karanlık halin?
Klima yok.
Klima yoksa ventilation var.
Doğan Bey,
Doğal natural ventilation.
son olarak ne demek istersiniz bizim gönlümüzü almak için?
Evet.
Efendim olay medyaya yansıdı.
Gönlümü bak, değil mi Enis'ciğim?
Evet, gönlümüzü lütfen alınız bir
Devlet bize boğmuyor.
Bari bir
şekilde.
Devlet imkan verse imkan vermiyor devlet.
gönlümüzü al, birkaç çift güzel söz söyle.
Efendim devlet imkan vermiyor.
İmkan vermiyor çünkü adam o kadar çok konuşuyor ki anlatamam bak.
Buradan bütün
Daha bir susmuyor, susmuyor.
yetkililere sesleniyorum. Buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Ayrıca Amerika'daki teyzemlere, Almanya'daki halamlara, Amsterdam'daki yengemlere çok çok selam yolluyorum. Hepiniz öpülün.
Susmuyor. Adam sus. Değil mi?
Asla konuşamadık bugün, asla.
Ay hele evet, arada bir bana yine öndeyim diye soru soruyor.
İyi kaza yapmadık bugüne kadar.
Cevap verirken başka şey söylemeye başlıyor adam.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Enis'cim yazık hiç konuşmadı bile. <laughs> Evet, gönlümüzü almak ister misin son kez böyle bize bir şeyler söylemek?
Tamam, Bebek Lokma Kafe'de size birer duble pasta ve profiterol.
Hayır, o kadar bir şey beklemiyoruz. Şimdi yol bitene kadar bize mesela ne güzellik
Evet.
Kutu kola alacağım size.
yapabilirsin yani? Kutu kola içmiyorum ben.
Ben de içmiyorum.
Ben de sağlıklı beslenen benim gibi birini buldum ya. Çok şanslıyım.
Evet.
Tamam, bir bardak ayran, iki kamış.
Aa olmaz. Aa, süt ürünü de yemiyorum ben.
Süt yenmez zaten, içilir benim bildiğim ama.
Kahve al bize mesela. Ne dersin?
Aa, olur.
Evet, bence olur.
Bir Starbucks'ta sizi ağırlamak isterim efendim.
Olur mu? Oo tamam.
Aa.
Ağırlamak.
Ya bir kahveye sattınız davayı, leşler sizi.
Oo. Biz gönlümüz zengin bizim.
Ben zengin.
Aynen.
Bir kahveye davayı sattınız.
Kesinlikle.
Valla bu kadar kolay olacağını beklemiyorum.
Olayı büyütmek istemedik.
Direkt Güneş Motel olayı yani şu.
Ama kahve demedik. Starbucks'ta ağırlama dedin sen.
Evet, Starbucks'tan ne?
Tabii Starbucks'ın yeşil halılarını kaldırıp kırmızı halı serdireceğiz.
Yani ne istersek yani işte kekler, kahveler falan, frappuccino'lar.
Evet, evet, canımız ne isterse.
<laughs>
Waffle.
Oh, tamam. Okey. Bu konuyu da böyle şeye bağladık.
Açık Starbucks'ta size magma için.
Yaşasın.
Evet, biz Enis'le kahveleri kaptık.
Evet.
Şimdi Starbucks'a geldik ve kahve ısmarlayacak bize şoförümüz.
<laughs> Çok uzun uğraşlar sonucunda buraya varabildik.
<laughs> Aynen.
Birazcık.
Bir de Bursa'nın içine girdi. Otobanı bir kaçırdı.
Evet.
Bursa'nın içine girdi. <laughs> Doğuhan, senin arkandan konuşuyoruz. <laughs> Ha. Ay canım bize neler aldı. Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim. Siz kendinizi almıyorsunuz, bana almadınız.
Telafisini de yaptı. Böyle bir adam.
Buyur, bu senin çatalın.
Değil mi? Telafisini yaptı. Böyle bir adam bu.
Niye? Neden?
Yolculuk yapın bu adam.
Şerefinize arkadaşlar.
Cheers.
Siz hala plastik bidonlardan için.
Cheers. Neydi efsane senle beraber olmak, gözlerinle buluşup ellerine dokunmak, saatlerce uzanıp hep yanında kalmak, bir efsane senle beraber olmak.
Hayır be. Yer var değil mi onda?
Feribota geldik. Şöyle gölge yapayım. Nasıl gidiyor yolculuk Oğuzhan Bey?
Deniz düz güzel, hoşuma gitti.
Feribotla yolculuk.
Tam dalış havası.
Dalış havası. Enis Bey, nasıl gidiyor yolculuk?
Yorucu, 6,5 saattir yoldayız.
<laughs> Güzel mi yani? Ne demek bu? <laughs>
Sizinle çok keyifli geçiyor ama yoruldum biraz.
Vay. Aa, bir şey sorayım sana o zaman.
Hı.
Dur. Sorarken kendime çevireyim. <laughs>
Evet. <laughs>
Enis Bey, sorum size. Neden Bla Bla? Neden otobüs değil? Neden uçak değil? Neden Bla Bla ile yolculuk?
Daha uygun, daha
Uygun olan ne?
şey,
Çünkü klima sevmiyoruz.
Fiyat olarak uygun.
fiyat olarak daha uygun yani.
Tamam.
Hız olarak uçaktan yavaş, normal araçtan daha hızlı olduğu için de yani cazip geliyor mantıken ve daha rahat gidiyor.
Otobüs kalabalık falan.
Otobüs kalabalık, istediğimiz zaman bunda şey yapabiliyoruz, durabiliyoruz. Yani o yüzden bunu tercih ediyorum genelde.
Kaç defa yolcu?
Yani bir 10
Ben <laughs> yandaki konuşanı hiç duymuyoruz sanki yokmuş gibi. Muhtemelen siz duyuyorsunuz herhalde. <laughs> Biraz sonra devam edeceğiz. <laughs> Ne? Dur, sen biraz daha uzaktasın, sana sorayım.
Ne soracaksın?
Oğuzhan Bey.
Ne olsan? Olsan kim?
Oğuzhan değil miydi? O
Doğucan,
Görüyorsunuz değil mi? Yol arkadaşının ismini bilmeyen bir yolcu.
o Doğucan değil.
<laughs> Doğan. Ama Doğan,
Doğa.
Doğan Erol Des.
Doğan. <laughs> Tamam. Nasıl, neden BlaBlaCar'ı tercih ediyorsun?
Neden BlaBla?
Yani yolcu olarak sen, evet, şoför olduğumuz zaman mantıklı.
Neden müzik? Yolcu olarak mı? Yani uçaktı bilmem neydi. Şimdi Yeşilköy Havalimanı'nı kapattılar. Çok uzak geliyor havalimanları. Bir. İkincisi otogar, metro bilmem ne çok uğraştırıyor. BlaBla İstediğin zaman taksi gibi durduruyorsun, mola verebiliyorsun. Yollar senin. Çek diyorsun şoföre. İstediğin yere gidiyorsun.
Tamam. Şimdi Enis'e tekrar dönüyorum. <laughs>
Neden BlaBla? Hem yeni insanlarla tanışma şansı veriyor bize. Yeni arkadaşlıklar, yeni güzel dostluklar. Hem de dediğim gibi daha kısa süreye olabiliyor. Otobüsten daha hızlı, uçaktan. Ne sesim karışıyor diğer insanlarla ama teşekkürler.
Ama duyduk bence yani.
Bence de.
Yandakini de duyduk, o ayrı. <laughs>
6 saattir yoldayız dediğine bak.
Evet, ben Bula Bula'yı...
Neden siz? Evet, sana soralım.
Sana soralım, neden BlaBlaCar?
Ha, tamam dur. Evet.
Evet Gökçe, neden BlaBla?
Lütfen güneşi de alır mısın böyle? Evet, güzelliğimi.
Evet. Güneş yalnız bana doğuyor şu anda.
Dur, sıkı tut, sıkı. <laughs> Elindekini. Şimdi neden mi? Yok, düz çek, düz çek.
Evet. Düz. Bunları montajda kesersin.
Şimdi neden mi BlaBlaCar? Bir kere uçak yolculuğu o kadar çok yaptım ki bu aralar.
Pardon.
Gerçekten sıkıldım uçaktan in, uçağa bin, uçağa bekle, 2 saat önce git, 1 saat önce git, bilmem ne yap, valizi al falan, gerçekten çok sıkıldım. Ve daha güvenli bulmuyorum uçağı çünkü çok kalabalık ve sıkış sıkış. İkincisi, evet, daha uygun fiyat otobüsle yolculuk, en son Kapadokya'ya yapmıştım. Gerçekten çok sıkılmıştım. Ve bu böyle daha şey, işte özel araba, bir de yeni insanlarla tanışıyorsun.
Daha lüks değil mi?
Bu çok güzel ve şu anda mesela hani Doğahan <laughs>
Benden bahsediyor ama adımı hala ezberleyemedi. Sevgili Gökçe.
evet, onunla ve Enis'le tanıştım. <laughs> İşte çok güzel bir yolculuk yaptık.
Enis.
Gerçekten yani acayip güzel, eğlenceli bir video oldu benim için.
Enis.
Buna da çok
Tavsiye ediyor musun BlaBlaCar'ı?
evet tavsiye ediyorum.
İzleyicilere.
Bu bir reklam değil bu arada. Reklam almadım Bula Bula'da. Bula Bula senden reklam alabilirim. <laughs> Yok, evet, gerçekten çok yani güvenli.
BlaBla sponsor oluyormuş gibi.
Ben referansları okuyorum. Referanslarını gerçekten iyi mi falan, nasıl birini olduğunu oradan anlıyorum. İşte bir iki mesaj atıyorsun, konuşuyorsun falan, anlıyorsun. Bir iki defa tercih etmediğim insanlar olmuştu mesela, güvenemediğim falan. Ama şu an ben çok yolculuk yaptım ve çok seviyorum.
Böyle.
Evet, bir BlaBla yolculuğumuzun daha sonuna geldik.
Evet, çok keyifli bir yolculuktu.
Evet, gerçekten çok şanslıydım, şanslıydık.
Teşekkür ediyoruz.
Çok gerçekten keyifli oldu. Çok da güzel bir video olduğunu hissediyorum. Oh, arabayı da sürttük.
O hep sürtüyor ya.
Şimdi beni bırakacaklar. Eve kadar da bıraktı bu arada. Sevgili şoförümüz gerçekten. Yani herkes eve bırakmıyor. <laughs>
Evet. Bizi çok sevdi.
Evet.
İş yerine giden varsa iş yerine de bırakabiliriz.
Şimdi mesela şurada durabiliriz. Aa, orada, orada, orada. Evet. Tamam. Çantamızı alalım.
Maşallah tam da suyun
Bagajda bir şey var mıydı?
Bagajda var tabii. Olmaz mı? Evet, beni evde bıraktılar sevgili arkadaşlarımız. Böyle bula bulayla yolculuk yapmak çok keyifliydi. Evet.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.